Yetmez mi Nurum? Yetmez mi? Ateşten mi o güzel gözlerin? Aklımı talan etti sözlerin. Tutmaz oldu artık dizlerim. Gel artık Nurum. Yetmez mi bu hasretin? Hasretinden kırk yıl bekledim. Seni görünce beni terk ettim. Tam buldum derken kaybettim. Gel artık Nurum. Yetmez mi bu hasretin? Yıllarca hayali Rahman sandım. Put diye taş Kabe'ye taptım. Yeryüzünde seni görünce tanıştım. Gel artık yeter be Allah'ım. Leyla Kays'a sevme dedi yeter. Kays aşkından çöle düşer. Kays beni görseydi eğer, vallahi olurdu Mecnun'dan da beter. Sabır kalmadı artık içimde. Kim olsa dayanamazdı yerimde. Yetmedi mi Allah'ım çektiğim bu çile? AŞKın sığmıyor artık ne söze ne de şiire. AŞK ile sana baktım, sen de onu görünce tanıdım. Bunca yıl seni hayalde aradım. Ben Allah'a bile seni görünce inandım. Beni senden başkası sevemez. Demediler mi bize aşıklar ölmez? Meçhul ölse de aşkı bitmez. Ha burada ha orada kavuşuruz. Benim için hiç fark etmez. Eyvallah ey sevgili. Eyvallah en sevgili. Eyvallah Mustafa. Eyvallah.